Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu çok şık cüzdanı çalışacağız arkadaşlar. Ben bu cüzdanı rafya iple ördüm. Sizler istediğiniz tür iple rahatlıkla örebilirsiniz. Şöyle arkalı önlü göstermek istiyorum ve tabii ki içini göstermek istiyorum. Ben bütün kimliklerimi ve kartlarımı içine koydum ve çok küçük değil arkadaşlar, içi gayet geniş. Hemen şöyle ipimi göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben bu rafya ile bir şey örüp daha sonra sökmüşüm. Ben bu ipi geçenlerde buldum. Dedim bununla ne örebilirim diye hemen aklıma şöyle şık bir cüzdan örmek geldi. E, markasını hiç bilmiyorum ama bir galon olması lazım. Yani bir, e, bir galon aldığınızda iki üç tane bu çantadan yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok ince bir rafya değil, inanılmaz kalın bir rafya da değil, orta kalınlıkta bir rafya ip. Kullandığım tığ numarası ise hemen şöyle göstermek istiyorum. üç nokta elli milimlik tığ kullandım. Bu çantayı ister daha büyük ister daha küçük örebilirsiniz. Modeli de inanılmaz güzel ve isterseniz sözü fazla uzatmadan hemen yapımına geçmek istiyorum. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Bu videonun birçok kişiye ulaşması için sizlerin bu videoyu beğenip sayfalarınızda paylaşıp bir de o güzel yorumlarınızı yazmanız gerekiyor. Bana bunları yaparsanız inanılmaz büyük destekte bulunmuş olursunuz diyorum ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle yirmi tane zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bu şekilde yirmi tane zincir çekip dönüyorum. Evet, toplamda yirmi zincir çektim. Bakın hemen dibine değil, onun yanındakine batıyorum. Ve sık iğne yapacağım bu sırada sadece. Tek tek batıyorum. Ve toplamda on dokuz tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. Tek tek zincirlere batarak bu şekilde. Sıranın sonuna gelmek üzereyim. Bakın buradaki şu artı ipi hemen şu şekilde yapacağım. Onu da yürütmüş olacağız.
Evet, şöyle bir çekelim. Sonuncu zincire de batıyorum. Ve sık iğne sıramı bitirmiş oluyorum. Daha sonra bunu içten saklayıp keseceğim. Şöyle bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Burada iki zincir daha çekiyorum. Toplamda üç zincir çektim. Tığ başını doluyorum. Hemen dibine. Bakın buraya tam dibine batarak çektiğim zincirle beraber şöyle gördüğünüz gibi üç ve dört tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Daha sonra hemen burada sayıyorum. bir, iki, üçüncü sık iğneye şöyle ilmek alarak sık iğne ile tutturuyorum. Tığ başını doladım. bir, iki, üçüncü sık iğne tepesine altı tane ikili trabzan yapıyorum. İlk başta yarım modelle başladım. Şimdi tam modele geçtim. altı tane ikili trabzan yapıyorum. dört oldu. beş ve altı. Hemen bunu bir, iki, üçüncü sık iğneye sık iğne ile sabitliyorum. Tığ başını doladım. bir, iki, üçüncüye battım. altı tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bir tane yarım, iki tane tam. Hemen bunu bir, iki, üçüncüye bir, iki, üç, evet. Sabitledim. Tığın başını doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum ve buraya da yarım yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çift batalım. Evet. Yine buraya dört tane ikili trabzanla bu sıramı da bitireceğim. İnanılmaz kolay bir model. Çok zevkle, keyifle örülecek bir model. Hemen zaten ikinci sıradan sonra modeli öğrenmiş oluyorsunuz. Evet, üç oldu. Şimdi dört. Evet. İlk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen çeviriyorum ve ilk trabzan tepesine battım. Sık iğne yaptım. Şimdi artık e, tam model yapacağız bu sırada. Yani bir sırada yarım model, bir sıra tam model yapacağız. Şimdi yarım modeline geldiğimizde anlıyoruz ki tam model yapacağız. Hemen tığın başında doluyorum. İki model arasında yaptığımız sık iğne tepesine batıyorum ve buraya altı tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle ipim gelmemek için savaş <laughs> veriyor benimle. Şöyle iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bunu hemen şöyle sayıyorum. bir, iki, üç. Şöyle tam ortaya, hani saymasanız bile tam ortaya denk gelecek şekilde batıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Tığın başını doladım. Hemen iki model arasına batıyorum. altı tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın. Şöyle saymadan bile tam ortaya batıyorum. Normalde üçüncü trabzan tepesine batıyoruz. Ve tığın başını doladım. Hemen iki model arasına bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hemen bunu bakın alttaki dört tane trabzanın şu ilk baştakine şu şekilde batıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Biraz kapattım. Hemen ikinci sıramızda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve şimdi yine ilk sıraya geri döndük. Bakın ilk sırada bu yarım sırasında ne yapmıştık? Hemen bir, iki, üç zincir çekmiştik. Hemen bakın dibine zaten belli oluyor burada. Hemen buraya çektiğimiz zincirle beraber dört tane ikili trabzan. Hemen bakın şöyle saydığımda bir, iki, üç, hemen ortaya batıyorum. Hatta dördüncüye batırdım ben. Tam orta dördüncü gibi geldi bana. Ortaya battım bu şekilde. Ama siz yine de üçüncüye batın. Bakın tığın başını doladım. Hemen iki model arasına sık iğne yaptığımız yere altı tane. Eminim ki anlaşıldı. Çok videoyu uzatmak istemiyorum. altı tane yapıyorum. Tam bir, iki, üçüncüye sabitliyorum. Daha sonra altı tane buraya yapıyorum. Daha sonra buraya sabitliyorum. Tam köşeye de dört tane yarım yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. dört trabzanla başladım. dört trabzanla bitirdim. Yani yarım sırasını bitirdim. Şimdi tam sırasına geliyorum. Hemen modeli çevirdim. Hemen bakın. Şöyle ilk trabzan tepesine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Ve hemen iki model arasına sık iğneden sonra modelimi yapmaya başlıyorum. altı tane ikili trabzan ortaya sabitliyorum. altı tane ikili trabzan ortaya sabitliyorum. altı tane ikili trabzan son trabzana sabitliyorum ve bu şekilde e, istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüyoruz arkadaşlar. Ben cüzdan katlanacak şekilde olana kadar uzunca örmeyi planlıyorum. E, döndüğümde ne kadar ördüğümü tüm ayrıntılarıyla sizlerle paylaşacağım. Ben bunun devamını örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben yeterince ördüm. on dokuz sıra ördüm arkadaşlar. Hemen ölçü vermem gerekirse şöyle Benim ördüğüm iple bu boyutlarda oluyor. Şöyle on iki santim eni, boyunu hemen şu şekilde ölçüyorum. yirmi bir santim arkadaşlar. Yani uzunluğunu yirmi bir santim örmüşüm. Şimdi hemen tığımı alıyorum. Bakın hiç ipimi koparmadım. Şimdi burada şu ön kısmına ters sık iğne yapacağız. Şöyle kameramı netleyeyim. Bakın burada bir zincirle başlıyorum. Bakın şöyle geriye dönüp şöyle şuradan başlıyorum. Sık iğneler yapmaya. Bakın. Daha sonra bir geriye batıyorum. Bir geriye batıyorum ve sık, normal sık iğne aslında. Fakat geriye doğru yapılan bir sık iğne. Bunu sizlerle çok çalıştık. Çoğu çantamda kullanıyorum. Bunda da kullanmak istedim. Gerçekten çok güzel olacak. Bakın şöyle geriye tüm trabzan tepelerine, şuradaki sık iğnelere e, batarak burayı bitireceğiz. Daha sonra da kenarlarını dikeceğiz. Ve gerçekten ortaya bence çok güzel bir e, cüzdan çıkacak. Bakın şöyle tek tek batırıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bakın şu güzelliğe, gerçekten çok güzel oluyor. Bakın sık iğneyi de aynı şekilde batırıyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim ve bitireceğim. Sıra sonuna gelmek üzereyim. Hemen şurayı da göstermek istiyorum. Son olarak buraya yapıyorum. Ve bakın bir tane kaldı. Onu da bu şekilde tamamlayacağım. Şöyle arkadan tığımı sokuyorum. Şu ilmeği arkaya alıyorum. Ve burada bakın bitiriyorum. Bu şekilde düzgün bitmiş oluyor. Bir zincir çektim ve ipimi koparıyorum. Şöyle biraz sıkıştırıyorum burayı. Daha sonra içten yürüteceğim arkadaşlar. Şu şekilde saklayacağım. Ama gördüğünüz gibi düzgün bir bitiş sağlamış olduk. Şimdi şöyle ben kamera arkasında tam olarak nereyi dikeceğimi şöyle bakıp oraları bakın şöyle yapacağız. Ama E, işte tam şöyle e, çizgilerini ayarlayabilmek için şunlardan takacağım. Bir tane var. Bir tanesini bulamadım. Onu bulacağım ve takıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben ayarlamamı yaptım. Hemen ayraçlarımı da taktım. Bakın bu şekilde benim ayarlamam gayet şık olacak. Bakar mısınız? Çok güzel olacak. Evet, bu kenar bölümlerini isterseniz dikebilirsiniz. İsterseniz benim gibi e, tığ yardımıyla e, birleştirebilirsiniz. Bakın tam şöyle alttan hemen şunu şöyle bir, şunu da içe bırakacağım. İçten onu saklayacağım arkadaşlar. İçe attım onu. Şimdi bakın şöyle karşılıklı batarak kaydırma yapacağım. Bu şekilde. Bakın karşılıklı batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Battım. Kaydırmamı yaptım. Battım. Karşıya battığımızdan da emin olalım. Tabii ki tek taraftan kaydırma yapmayalım. <laughs> Bakın tam şöyle ortalardan batıyorum. Evet. Gayet güzel oluyor. Şöyle iğnemi çıkarayım. Bunu dikerek de güzel bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Böyle benim yaptığım gibi kaydırma yöntemiyle de ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Sonuncusunu da şöyle yapalım. Evet. Şimdi bakın burayı birleştirdik. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Ön tarafı da bu şekilde oldu. Şimdi burada yine şuraya bir zincir çekelim. Evet, şurayı almak için. Şimdi bakın burada yine kaydırma yapacağım. Diğer tarafa geçebilmek için. Bakın tek tek buraya batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bu şekilde diğer tarafa gelene kadar devam edelim. Evet, buraya geldim. Burada da şöyle iğnemi çıkarıyorum.
Şöyle tam ayarlamamı yapayım. Evet. Kaydırmamı burada devam ettim. Hemen şuraya batıyorum. Şöyle ilk kaydırmamı yaptım. Daha sonra yine karşılıklı batarak aşağı kadar kaydırmamı yapacağım. Diğer tarafla aynı şekilde, çok videoyu uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde aşağı kadar devam edeceğim. Evet, bakın aşağı kadar geldim. Burada bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şöyle daha ince bir tığla içten şu ipi alacağım. Evet. Evet, daha sonra burada düğümleyip içeride yürüterek onu kaybedeceğim. Diğer tarafta da var. Onu da aynı şekilde ters çevirerek yapacağım. Çok videoyu uzatmayalım. Şöyle gördüğünüz gibi cüzdanımız hazır. Hemen bu aşamada şöyle güzel bir ütü de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hemen şöyle bir çıt çıtım var. Bu çıt çıtları e, dikilen çıt çıtlar da var. Bunlar dikilmiyor. Hemen şöyle şunları koyuyoruz. Arkadan büküyoruz. Diğer tarafı da bu şekilde. Şöyle içten, ama bunlar dıştan belli oluyor. Yani ben bunu buraya yaptığımda dışarıdan çıkıyor ve dışarıdan kapatıyorum. O yüzden benim burayı kapatmam lazım. Dikerek yapmak istemiyorum çünkü ya etiketle kapatacağım. Şu şekilde benim e, güzel etiketlerim. Şu şekilde etiket takabilirim. Ya da şöyle zımbalar vardı. Ben onları nereye koydum? Şöyle zımbalar var. Bununla da kapatabilirim. Bilmiyorum hangisi daha güzel oldu. Etiket de çok güzel oldu. Bu da çok güzel oldu. Ben şunları takıyorum. Bunu veya etiketi takıyorum ve kapanış için burada oluyorum.
Evet arkadaşlar, ben çıt çıtlarımı taktım ve e, bu düğmeyi takmaya karar verdim. Hemen şöyle çıt çıtlarımı göstermek istiyorum. Ve çantamın içini, daha doğrusu cüzdanımın gerçekten çok güzel oldu. Umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.